Lise yıllarınızda, şimdi sevgili yönetmenim eğer verebiliyorsanız resim 1'i verebilir misiniz? Tabii ki o dönem Fatih Erbakan jöleli saçları ve markalı çorapları ve sürat yapan arabaya biniyor. Gerçekten bu bir hobi miydi? Yani tutkunuz devam ediyor mu böyle sürate, markaya böyle bir hassasiyetiniz var mı?
Tabii burada bunların maksatlı olarak ön plana çıkarılması söz konusu. Yani Fatih Erbakan'ın 12 Eylül'de Erbakan hocamız hapisteyken babasının kucağında oturup ziyarete gittiğinde oradaki gardiyan görevli hadi süre bitti deyince babasından ayrılmak istemeyip ağladığını, ev hapsinde Altınoluk'ta babasıyla beraber ona eşlik edip o sıkıntıları birebir yaşadığını, Milli Gençlik Vakfı'nda üniversite temsilcisi olarak yapmış olduğu çalışmalar, Saadet Partisi döneminde gençlik kollarında bizzat sokakların, direklerin bayraklarla donatılmasında gece 2'ye 3'e kadar çalışması, o bayrakların o zaman naylon bayraklar vardı, bugünkü gibi hazır gelmiyordu, tek tek zımbayla zımbalanması. Fatih Erbakan'ın bu yönlerinden ziyade bunlar çıkartılıyor. Bunlarda da bir mahsuru yok çünkü bu söz konusu araba 96 yılında alındığında 94 model ikinci el bir araba.
Medya diyorsunuz bize bilinçli olarak bir algı yaptı diyorsunuz.
Bizim tabii mutlaka hayatı boyunca Fatih Erbakan'ın aynı anda birden fazla arabası olmadığı gibi bir arabaya da en az 4 sene 5 sene binmiş. Ama bunu öyle bir yansıtıyorlar ki dünyanın en pahalı arabalarını aldı. Aynı anda 5 tane arabası vardı garajda. 3 ayda bir 6 ayda bir araba değiştiriyordu. Sanki bu şekilde bunu yansıtmaya kalkıyorlar.
Evet.
Ayrıca burada önemli olan Allah vermesin Fatih Erbakan'ın ihaleye fesat karıştırmaması, devlet sırtından zengin olmaması, bu gibi vatandaşın, milletin, yetimin hakkına göz dikmemesi asıl önemli olan. Bunlar dediğim gibi kendi helal kazancıyla ikinci el bir araba almış ve dediğim gibi bu arabalar 4 senede 5 senede bir ancak değişmiştir, hatta daha fazla binilmiştir. Aynı anda da birden fazla arabamız da olmamıştır. Bu arabada dediğim gibi ikinci el bir arabadır. Burada mesele helal kazancınızla bunun alınması ve israfa gidilmemesi, aynı anda 5 tane arabamızın olmaması ve tabii dediğim gibi helal kazançtan da kastım devlet sırtından herhangi bir imkan elde edilmemesi.
Aslında 90'lı yıllarda 90'lı yılların medyasını taradığınızda hakikaten de böyle bir sanki itibarsızlaştırma, işte buradan gitme gibi medyada haberleri çok sık görüyorduk daha doğrusu. İşte Fatih Erbakan üzerinden Erbakan'a, babasına yüklenmek falan, ailesi üzerinden. Bunu da açıklık getirmiş oldunuz.
Erbakan Hoca kızına efendim 5 yıldızlı otelde düğün yaptı.
Evet.
Peki bir kere kızına diyorsun, kızın düğününü erkek tarafı yapar. Dolayısıyla onlar bunu karşılıyor. Bir.
Evet.
İkincisi Erbakan Hoca 6 ayda 35 milyar dolar kaynak üretip bu kaynakla milyonlarca dar gelirlinin yüzünü güldürmüş. İşçi, memur, emekli, çiftçi, köylü.
Bu yönünü görmeyip sanki Erbakan Hoca Allah korusun devlet malıyla, yetimin hakkıyla bir şey yapmış gibi maksatlı olarak sizin de buyurduğunuz gibi yayınlar yapıldı. Bugün hala Türkiye'nin dört bir yanında Erbakan Hoca olmasaydı bugün bile ayakta duramazdık. Biz Erbakan Hoca'nın verdiği zamlarla yaşıyoruz. Şu anda maaşımız yarısı olurdu.
Evet. Lise yıllarınızda da namaza gittiğinizi görüyoruz. Aile yönlendirmesi var mıydı yoksa kendi iradenizle?
Tabii ilkokul 4. sınıfta ben namaza başladım. Hatta akşam rahmetli babam eve geldiğinde de ona da müjdeyi vermiştim. O da çok memnun olmuştu. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ilkokul 4'ten beri namazlarımı aksatmadan kılıyorum. Allah kabul etsin. Tabii ki böyle bir ailenin içinde doğmuş, büyümüş olmak, Erbakan hocamızın nasihatları, öğütleri, bunların etkisi vardır. Ama tabii insanın kendi içinde olması lazım. Bu noktada Erbakan hocamızın ne ablamlara ne bize herhangi bir baskısı daha hiçbir zaman olmadı. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun kendi bilincimizle, şuurumuzla bu ibadetlerimizi yerine getirdik.
Okul tercihinizde bir
Tabii yani mühendislik eğitimine rahmetli Erbakan Hoca çok önem verirdi ve mühendislik okuması için soranları yönlendirirdi. Çünkü analitik düşünme, rasyonel düşünme, teknik bakış açısı. Hatta derdi ki mühendis adam, matematik okuyan, matematik bilen adam en azından okuduğu şeyin ne olduğunu anlar. Bu çok önemli bir söz. Dolayısıyla da sadece teknik alanda, mühendislik alanda değil, hayatın diğer alanlarında da o mühendislik eğitiminin, matematik bilincinin insana çok büyük faydası olur derdi. Ben de elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum. Mühendislik seçiminde Erbakan hocamızın tabii tavsiyesi, yönlendirmesi oldu.